아, 아.
둘, 셋, 방탄! 안녕하세요, 방탄소년단입니다.
My name is Jungkook. Thank you for inviting us. Yeah.
Jungkook National Playboy.
Rekorların grubu Kington'ın mükemmel fandomu ARMY kanalınıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Habere geçecek olursak, bu anticiklere gerçekten çok acıyorum. Bizim minik tavşanımız yine linç yiyor. Nedeni şu an ekranda gördüğünüz fotoğrafta bacağındaki kıllar gözüküyormuş. Bu yüzden linç yiyor. Ben kırk saat bacağında kıl aradım. Çocuğun bacağı benim geleceğimden parlak. Sorun çıkarmak için gereksiz yere anticikler minik tavşanımızı linçliyor. Armler de Twitter'da We Love You Jungkook tagı ile paylaşımlar yaptı. Ve bu tag dünya gündeminde en üst sıralarda yer aldı. Armler gerçekten iyi ki var. Bugünlerde böyle olaylar çok olacak çünkü yeni şarkımızın çıkmasına çok az kaldı. Ve hatta yeni şarkımızın ilk teaser fotoğrafı yayınlandı. Şu an ekranda gördüğünüz Butter şarkımızın ilk teaser fotoğrafı. Anticikler, siz ne yaparsanız yapın biz size Kington ve ARMY başarısı ile cevap vereceğiz. Biz kurşun geçirmez çocukların fandomu ARMY'yiz. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hepinizi çok seviyorum.